Konuyu anlayamadınız mı? Anlamadığınız konuları tekrar mı etmek istiyorsunuz?
Kaçıncı sınıfsınız? 6, 7 ya da 8 mi?
Farklı konulardaki app'ler hakkında bilgi sahibi mi olmak istiyorsunuz?
Ders çalışırken kitaplara bakmaktan sıkıldınız mı?
Kitabınızı evde mi unuttunuz?
Of, olmuyor, olmuyor. Bir haftadır gelmedim, konuları da yetiştiremiyorum. Ne yapacağım ben şimdi? iTunes U!
iTunes U nedir? iTunes U, iTunes Store içerisinde bulunan üniversite ve kolej gibi eğitim kurumlarını, topluma açık içeriklerini, ders ve koleksiyon bazında ses ve video içeriklerini sunabildikleri bir ortamdır. Müzik, film ve kitapların aksine dersler ücretsiz olarak da indirilebilmektedir.
Peki bize ne?
Bize ne?
Merak mı ettiniz? Peki tamam, madem söyleyeyim.
Ve Koç Okulları artık ortaokul matematik dersleriyle iTunes U'da yayında.
Evet arkadaşlar, bu iTunes U'ya nasıl ulaşıyoruz?
Nedir bu iTunes U? Benim haberim yok. İbrahim Bey, iTunes U'ya nasıl ulaşıyorsunuz yani?
Ben bir güvenliği arayayım, oradan ulaşalım.
Bir güvenliğe sorar mısınız?
Peki bu iTunes U'ya nasıl ulaşıyoruz?
iTunes U'ya bilgisayarından, iPhone'undan veya iPad'inden ulaşabilirsin. İçeriği bir kez indirmen yeterli. Ardından konuyu istediğin yerde kendi hızında öğrenebilir ve istersen tekrar edebilirsin. Üstelik internete ihtiyacın yok.
Açıkçası meraktayım. Neler var bu derste?
Neler? Neler neler? Neler neler?
İhtiyacınız olan her şey elinizin altında. Uygulamalar, kitaplar, videolar, ödevler, şarkılar ve biz çok popüler koç öğretmenlerinin anlattığı ders videoları gibi tüm zengin öğrenim materyalleri.
Kendi hızımda takip edebildiğim dersler.
İstediğim zaman, istediğim yerde.
Mesela serviste, uçakta, yatmadan önce.
Mesela yemekten sonra.
You got the touch. You got the power.
Videolarımla konuya hakim olmak ister misin? Veya bana anında ulaşmak? Ben Koç School Math Course'dayım.
Ben de Koç School Math Course'tayım.
Ben de Koç School Math Course'dayım. Ben de Koç School Math Course'dayım.
Ben de!